Lokomoko.
Ben AP mi gideyim?
Ananı satayım, bu geldi.
Paslanmaz yapıştır.
Baba şimdi paslanmaz. Gerçi her türlü 3 katına çıkıyor değil mi lan? Ben ilk turdan bunu alsam 5-6K yaparız. Tam ben bunu aldım.
Bodyguard'ımı alayım Efsun'umu. Bir tane rol attım. Ya
Kanka bodyguard'la çok alırsın ama AP falan kasacaksan Efsun ne bilemedim. Paslanmaz çıkarsa Loko gelmez diye bir şey yok kanka şimdi. Yani ikisi de çıkıyor.
geliyor.
Kanka yayın başlığını evet değiştirmeyi unuttum ya. Kusura bakmayın. Arkadaşlar son maç diye şey yapmadım ama idare edin artık ya. Bunu bir aldım kanka. Pat pat lan. Aatrox ha. Ha bunlar şey değil mi lan? Irmak gel.
Ha bizden.
İyi ahali. Hadi vuruşalım. Ben de sana. Oğlum bir çelik yüreğim olsa bu turne doldururdum la.
Harbi.
Al canı bir daha aynen. Bak. O canı da al. Al ulan al. Ha nice. Tamam.
<laughs>
İyiyiz ha.
Güzel.
VP arkadaşlar. Yazılı kural. Kankacım. Değil yazılı kural. Bu arada. Al, toplar mısın Yusuf? Ona göre oynayacağım.
Toplarım.
Ha. Allah kanka paslanmaza bile nerf atmışlar. Ben anlamam. Her şeyin nerf geliyor ya. Yani adamlar yeni bir şeyler yaparken her şeyi nerfleye nerfleye oyunun gerçekten içine etmeye başladılar. Eğlence modunda bozukluk olmalı ki eğlenelim yani.
Aynen öyle.
AFK mı la bu?
Hı.
Olur abi. Baba bak lan adamı da götürdü yanında. <laughs> Helal olsun la Jin. Nasıl ha? Ana. Yerde sabit durarak havada gözüktü. Ya ama kanka Jin. Yani ve kaça kaça ne yapacağım ben anlamam. Aa gelmiş lan Malzahar.
Aa gelmişler. Tüh. Keşke keseydik.
Bak ya ne olacak, gene keseceğiz zaten. Ya Jin. <laughs> Jin aşırı gıcık edici bir çarsın ya. Ne oldu lan sana?
Bana bir anda çok vurdular ya.
Oğlum o öldü. Hayırdır arkadaşlar? Neyse AFK kesiyor da denmez diye düşünüyorum. Bay bay. Benim can hep full la. Hiç azalmıyor.
Ha, şu deli kalkan veriyor ya.
Bak.
Yani. Gaddarlık mı? Güzel.
Bayıltmaca hasar çıkar kanka, artık rahatta kal.
Işıldıyorum.
Kanka orada ayrı kaldın. Atla istiyorsan bu tarafa. Gel atla atla atla
E yok.
Yanımda güvendesin.
bana atla. Gel at.
Yeni geldi.
Al canı.
Yaklaş biraz.
Ya oğlum. Oy. Adam öldü lan. Nasıl o kadar hasar yedi la o?
Atlarlık bile AP'den benim şey denk geldi.
Hı hı.
Al sen bunu.
Alıyorum.
Gibi çevik.
Kaldır onu. Ay kestin sen onu.
Işıldıyorum. Kalbini
Ya oğlum. Skillim yok. Skillim yok. Ananı satayım Rino'cu.
Ne?
Şaka mısın la? Gerçekten saçma aldı. Ne güzel combo attıydık la. Biz niye kaybettik la? Vallahi anlamadım müdür.
Rinoi'cu çok seklendi ya. Rinoi'cu tekledi bize.
Bunun zafiyeti var. Onu direkt bir dahakine ilk onu kesek. Hocam vallahi bir gün arena atarken karşıma geleceksin diye korkuyorum. <laughs> Niye ne? Kanka onlara bir koysana stun geliyor. Lan oğlum adamı.
Ben atmadım bu sefer. Onlar kendisi şeyi astı. Ayattım.
Çok iyi. O şeyi kesebiliyor musun Zyra'yı? Vur ona.
Bir can.
Nasıl ya? Ya oğlum. Öldü. Ölmedi.
Kaldırabilirim.
Kanka ölsen mi? Niye bu sınırsız çiçek atıyor la?
W200 var ya.
Abi şaka mı ya? Anla kime?
Yok mı?
Ney? Kardeş bu var şimdi. Bu bir dursun. Tali örsü deneyeceğim.
Lanet var. Alırım ben senin için laneti.
Dehşet mi?
Hı hı.
Alabiliriz aslında o zaman. Ama İzban falan çıkar mı diye düşün. Neyse dursun. Hiç rol atmıyoruz. Aldım. Al kanka. Keşfetime düşen her videoda yok 2K HD, yok 4K HD. Neyden korkuyorum? <laughs> Kanka biraz öyle şeyler yapıyorum ama keyifli geçer maç. Öyle düşün. Garen'de dev katili var. Brand'de alev geçidi var. İlk vuruş var. Ateşbaz var. Çocuk ne bu oğlum? Zemzemle mi yıkandın lan?
Kanka koyacağım onu ultiyi. Üf. Keser miyiz ama alev geçidi var bak dikkat et. Ben cana gittim müdür, kaçtım.
Öldüm ki. Ben tek yedim.
Nasıl ya? Ya abi git ya. Yana yana öleceğim ki.
Lanet, lanet fulle.
66 oldu. Neyse full sayılır.
Ya
4 eksik önemli değil. Kendi adına keyifli geçer diye. Hoş geldin kanki. Ne yaptın? Allah. Küt.
oğlum bir standdan çıkabilir miyim?
Bu ne abi? Oğlum yürüyeyim mi la? Lavuğa bak sana tutturuyor. Kanka ben bir TP'leyeyim mi?
Bir daha mı ultisi geldi senin?
Ya gerçi gerek de yok lan, dur lan. Vur abi. Can çıkmış mıdır? Kaçtım. Gel abi sen de cana hemen. Alabiliyor musun orayı?
Bir tane aldım ikisini.
Süper.
İyi, güzel.
Tamam. Ultim var. Aha, gel gel voli gel. Bay bay kardeş. Oğlum o kadar çelik aldım. Niye açılmadı bu çelik benim? Hala. Anam. Lan nasıl yemedi onu?
Anlamadım.
Kaldırıyor ya. Ha? <laughs> Dışarıda salladım.
Kendi dışında kaldı.
<laughs> ÖP kanka.
Çok güzel VP.
Alev geçti fiddle. Şuradan gelecek o lavuk. Geliyor. Bekle abi.
Tamam dojladım ultisini.
Süper. Ya girme o TP'ye de ben de vurayım.
Oğlum ultim bir şeyini yemedim ki ben.
Bunu kestim ben.
Ben bir çıktım.
Bundan laneti fullleyeyim ya.
Ben bir çıktım.
Tamam sen çık, dikkat et. Lanet fullüyorum ben.
Tamam.
Ölmesin la, ölme la, lanetim doldur.
Gün ateşine yanıyor ki.
Tamam sen bir daha öl.
Fullendi mi?
Fullendi herhalde ya, saymadım ama. Atanın ulti mi gelmiş? Bay bay kata. Fullenmiş kanka. Ana bu iyi oldu la, kaldırıp kaldırıp şey alırız.
Aha. Hadi oğlum.
Hmm.
Hadi oğlum. Aha, bir tane daha lanet geldi de.
Bana gelmedi.
Alayım mı?
Al al.
Hadi alalım. Ne bu yetenek hızı aldım abi.
Bir ban verdim sana.
Kaç oldu şu an? 90 mı?
Hı hı.
Tamam güzel. Ben Loko deneyecektim de.
Bizimkiler.
Belki bir sonraki eklenti olur. Onda bütün rolleri harcayacağım. O bizimkiler gelmiş, hoş gelmiş. Ne yaptınız? Ahali nasıl gidiyor? Ben de bu arada yetenek hızı da oldu ya kanka.
Yozgat yarra, Yozgat yarra.
Atma şuraya.
Evet abi, Yozgat yarra. Gel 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 gel.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Yetenek hızım da oluyor ya. Tık tık. <laughs> Bir tur daha çelik alayım ben. <laughs> Daha kaldırsın. Heh, çelik daha aldık. Kaldırırmak. <laughs> İyi yaşıyorsun, helal olsun valla. Doğru rakan gelince doğurmayın. <laughs> Allah Allah. İstanbul'u seviyordur inşallah o zaman. Yankı var la. Alayım mı la? 3 kere gaddar vurur mu? Olma ihtimali var.
Vurur.
Bunu bir denemeliyim ya. Denemeden ölmeyelim. Yozgat'ta yok da. <laughs> Bir havaya arkadaşlar. Of. Ne oldu la sana? Bundan bir çelik alayım. Bir tane de bundan alayım abi.
Bayıldım. Beni kaldırabilecek misin?
Arkadaşlar sizi keserim de. Önce bir arkadaşımı kaldırayım. Ne, değmedi mi lan o?
Hı.
Kalk müdür.
Ya senin ne ara ultin geldi bir daha ya.
Bir şey söyleyeceğim, bu cin vuruyor lan.
Ben gene tek yedim ki.
Nasıl yani?
Ne?
Oo! Sana bir şey söyleyeyim, direkt kesseymişim keşke kaldırmak yerine.
Keşke.
Lakin öyle yaparız. Yankı bu arada vurur muydu bilmiyorum. Deneyemedik. Şans kristali aldım. Diğer yayın ne zaman kankam?
Yapıştır.
Kankacım diğer yayın yarın değil.
Yozgat yarra, Yozgat yarra.
Yarın bir halı sahaya gideceğiz iş yerindeki arkadaşlarla.
Evet abi, Yozgat yarra. Yozgat gel, Yozgat yarra.
La oğlum atmayın lan şunu.
Gel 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 gel.
<laughs>
Sonra <laughs> şey Cuma olur büyük ihtimalle. Hafta sonu da olur. Yayın bitmesine üzüldüm ama oyuna girebileceğim için mutluyum. <laughs> Oğlum Yankı'nın pasifi mi gitti la?
Ya lanet vermesi lazım bana.
Yük de olmuyor.
Hayır.
Sanatçı yük de olmuyor.
Doluyor. Var, ben görüyorum şu anda.
Lobide de olmuyor mu burada?
Hayır. Doluyor doluyor. Gördüm ben pasifini. Sende görünmemiştir o.
Ha, olabilir o zaman. Ya kardeşim şu hop bir de zıp bir de çarlardan da nefret ediyorum. Oyna kanka. Üf, Ahri yine başladığının şey kasmaya ya. Gel bana. Ya Ahri seni keseyim ya.
Lan oğlum.
Oğlum bu ne vuruyor la? Kanka öldü o. Ahri'yi bir kesmemiz lazım hızlıdan. İstan.
Kaldırdım. Ulti getiriyorum.
Getir abi. Kaplarını dağıt ne la. Şimdi mine yatırdık.
Tamam.
Kaldırdım mı? Kaldıramadım. Beni öpüp durma la. Ben oğlum boğayım la. Koçum neysem işte.
Of.
Ya bu ne ya?
Bu niye bu kadar hızlı ya?
Anlasam. Bir vurayım W. Kalk. Ultim geldi. Oyna la. Bir tane daha koydum.
E gelecek.
Aldık anasını satayım.
Oy çok güzel.
Uf.
Buna baksana be.
Tertemiz oynadık. Ananın. Ne oluyor lan?
Melon mu?
Vallahi o da geldi. 7 tane de rolüm var anasını satayım. Aldım melonu da aldım.
Allah.
Arkadaşlar 3 lanet çıktı. Ne diyorsunuz bu işe? 25'te savaş. Şunu alayım ya. Jaxo'yu. Savaş demişim. Jaxo'yu aldım.
Bu olur olur.
Nice. Recep Usta nice. <laughs> Bu ne?
Şey yıkıldı.
<laughs> Ya bu Zyra'da çiçek sınırsız ya kanka. Alanı küçülmesini bekleyek mi? Ama beklemeye de biliriz, bilemedim.
Olur. Tamam, bize yıkılmadı o.
Giriyorum ya.
Gir.
Oyna abi. Lan oğlum. Kaç kere şey yapacak la bu?
Oğlum ben niye hareket edemiyorum ya?
Kanka hiçbir fikrim yok. Ben bunu kestim mi? La oğlum bir durun la. Oğlum bu de sınırsız bir şey var ha. Kalk müdür. Ama ölür mü? Zyra ölüyor.
Öldü.
Ben bunu hızlıdan kesmemiz lazım yalnız, biliyorsun değil mi? Dışa kalmasın.
Evet.
Benim lanet de fullenmiş bu arada.
Buna biraz bir yanaşabilecek mi? Sen tek başına alıyorsun ki burayı.
Kanka ama işte şu lavuk şey olacak.
Ben de oradayım.
Dirildi. Aldık.
Beni niye kaldıramadın?
Of. Kalktın öldün geri biliyor musun? Anlık öldün direkt.
Saniyesinde.
He. <laughs> Aptal bir oyun ya.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi hizmet için yankıyı satabilirim bu arada.
Koydum bir daha prizmatik. Hatta aldım.
Deneyeyim mi satıp?
Ayakkabıyı sat.
Ayakkabıyı satınca para etmiyor oğlum. O yüzden.
Ay, Yankı'yı sat o ama Yankı da iş yap. Dursun ya bu tur. Daha canımız var.
Tamam bir sonraki tura deneyeyim o zaman. Oğlum o değil. Benim 7 tane de rol hakkım var lan. Prizmatiği bir alayım basacağım hepsini.
İnsanı goblin gibi küçük şeylerden biçimleniyor. Neydi? Çocuk.
Ne yapacağız? TP'ye giriyorum ben. Atlar gelirsin.
Aynen.
Sahnedeki yerini bulacağını
Kanka giriyorum.
Bana doğru biraz yanaşabilirsen.
Jine lan susturdu ya. Öldü bu. Hayırdır ya sana ulti atıyorum manyak. Bana atmadı gerçi benim cana baksana. Ben de olsam bana atmazdım. Aa lanet fullemi unuttuk. Allah kahretmesin. De belki dolmuştur ya.
Bir şey olmaz ama
Saymadım arkadaşlar, doldu mu?
Senin dolmuştur ya.
Büyük ihtimal doldu ya. Kanka.
Koydum bir daha prizma. Ejder.
Şey var, magma var. Bir durduracağım bunu kenarda. İblis miblis arıyorum. Aa kara çelik çıktı lan. Kara çeliği alsam mı?
Karaçelik olur aslında. Al al.
Kara delik de var.
Karaçeliktir ya. Zaten ölmüyorsun ki. Karaçelik'te direkt düz vuruşlarla teklersin.
Doğru diyorsun. Hadi bakalım. Şu yankını yerine bir tur daha deneyebiliyorum da. Bu tur değil ya. Biraz saldırı hızla dursun. Arkadaşlar 15 kadar da can olmuş bu arada. Ejder gelse var ya üf fena olacaktı. Ya da iblis falan lazım bize.
İnsanların iyi yaptığı bir iki şey var.
Bir uzaklaştım ben senden.
Ne bu oğlum? Yavaş at lan stun. Oğlum bu sınırsız atıyor. Ya abi.
Hmm.
Abi ben Garen'i kesiyorum ya. Kestim Garen'i.
Kaldırdım.
İyisin. Nasıl ya? Oğlum bu ateş ne lan?
Kalkan verdim. Bir daha kalkan verdim. Yok ya. Uf.
Müdürünyo.
Alev bu.
Bundaki en büyük sorun şey. Hayır. Ultiyi erken bastım. Vur abi. Bir daha kaldırdım.
Çok güzel.
Bir daha.
Bir tane daha vurursam.
Ne? Duvara nasıl toslamadın orada?
Nasıl ya? Bilmiyorum kanka, anlamıyorum ki ya. Duvara nasıl çarpmadı benim orada?
Altı yakması var ya adamın.
Abi altı yakma okeydi. Aha ikiz geldi la.
Neyse. Geldi mi? Deniyorum ben de.
Vallahi geldi de.
Onu sattım. He. He.
İkiz mi alma? Senin kaç canın var?
Aldım. 8 8 600.
Erdem ışığı mı ikiz mi?
İkizdir ya her türlü.
Hadi aldım lan.
Şimdi bende bulunca ekstradan bufflanacak ya.
Koydum yankının yerine. Bir tane daha denedim. Şey çıkmadı ya. İblis falan denedim de çıkmadı. Almayacağım bunları. Ne geldi abi senden? 2K can gelmiş. İyi lan.
He.
Tamam. İkizi aldık. Res'ten birazcık minnacık W kombosu. <laughs>
Bir şu bana da bir çıksa artık.
Harbi ya. Kanka şeye dikkat et de. Fiddle sana bir anda şey yapabilir.
Arkadaşlar gelmeyin, tünelleri bok gibi yere çıkıyor.
Ya abicim W'dayken bu beni nasıl korkutuyor ben anlamıyorum ki kanka. Kanka laneti fırlayayım. De bir dakika canımız az değil mi?
Tamam.
Oyna oyna. Az caydım. Tamam abi. Tamam herhalde dolmuştur ya. Bunu satayım.
<laughs> Çok güzel.
Doldu doldu. 825 lanetim la.
<laughs> Nerede?
Abi şu Karaçelik'in yerine bir tur daha koymam lazım benim. Aha iblis geldi tamam. Çiçek çiçek. Ben okeyim ya şu an.
Koydum. Yok gelmiyor.
Ejder için denemeli miyim?
Ne adet item
Gerek yok bence. Gün ateşi dursun ya. Bu build'im gayet güzel bence.
bence de.
İksir alacağım bunlara karşı kanka ben. Daha çıkmıyor değil mi bu arada?
Ha, hala çıkmadı. Full prizmatik deniyorum gelmiyor.
Kudret.
Bu adamın kademi geldi.
Adama kafa atarak kesin. Kimin la? Deme la.
Karenin.
Bu da var.
Vallahi.
Kanka bizi Brand kesiyor ama. Garen'den ziyade Brand'i kesmek lazım. Bir W daha koyayım sana öleceksin lan. Yatırdım onu.
Çektim onu.
Kaldırdı ya. Susturma la beni. Nerede la o Garen'e mi gitti ulti benim? Kanka Brand'i kesiyorum. Brand'i kestim abi.
Tamam.
Gel la Garen. Gel erkek sen gel. Erkekmişsin aferin lan. Ezdim.
Pat. Pat. Hayırlı işler.
Çok güzel.
Uf. Allah iblis de geldi.
Ölümlü adama kill bile vermedik ya.
<laughs> Kapıya geçmiş olsun. Ornn 27K canı var, o item de yaramaz diyor. Kanka 4K param var.
Geldi.
Geldi mi? Süper lan.
Kaç daha olacaksın?
Kanka 27K canım var. Acaba Savaş Bey falan mı alsam gün ateşi yerine diyorum da.
Hı.
Ama acaba vadi falan alsam? Yok ya aman.
Aldım ben vadeye.
Ben de alayım istiyor musun AP ama gün ateşini satmam gerekir.
Yok ya, dursun dursun gün ateşi.
Ben örs alıyorum kanka.
Aynen, ben canla AP'yi aldım potları. 1000 AP 21K can var bende.
İksirimi de aldım. 31K can.
Kaç oldu canım? Hı.
Maşallah hocam.
1 vs 2 mi? Oldu paşam. Neyse hadi dalsınlar sana ya.
Kanka bunlar... O ne lan? Anneannem satayım. Yok oldular.
Gaddarlık bir hasar vuruyor. 1.5 seninki.
65K vurmuş.
1300 de benimki.
<laughs> Direkt siliniyorlar kanka. İksirlerimin ikisini de aldım. Can aldım abi.
Aldım ben de.
Kudret aldım abi. Yani 1250 1250. Ya gün ateşinin yerine savaş veya vadi alabilir. Vadinin ultisiyle tek attırır mı bana alsam?
Bütün AP vuruyor mu?
Evet.
Dene. Ya ölmeyiz zaten her türlü ya.
Vadi aran. Ver bakayım. Onunu satayım. 1600 AP çıktı bir anda.
<laughs> 1500 de bende var.
İksirimizi aldık değil mi? Aldık. Aa şey almamışım.
Ney?
Ay yok, güç iksirim de varmış. Tamam pardon.
Tamam.
Bu ne la? <laughs> Bir şey diyeyim. Lanetli fulllesem bu tur. Kaça çıkar acaba?
Dur bakayım. Kataya bir W indirdim.
Kanka laneti fullleyip böyle ulti atacağım. Bekle sen ölme. Ama Fiddle bak böyle yapma, beni üzüyor. Kata öldün kanka, çık.
Tek W'den adamın yediği hasara baksana.
Harbi oğlum bu ne? Bak bak sınırsız double zaten bak. Ultiyi çarptırıyorum. Oğlum bu arada o kadar...
Dur ölecek.
Oy öldü lan adam. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir maç oldu ya?
Öldü. <laughs> Güzeldi.
Fena. Bu videoyu izleyen arkadaşlar bu mesajı okuduğunuzu biliyorum. Beğeni artı yorum at, daha fazla dikkat çekmeyeyim. Adam. Arkadaşlar bir de hasar tablosuna bakıyoruz.
Sen baksın.
143K vurmuşuz. Gayet güzel. KDA da çok yüksek. Char da zaten çok fantastik. Tanklarına baktık. 156K'da tanklamışız. Bence fantastikti ya.